Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Hatay, Antakya bölgesindeyiz ve yanımızda firmamızın müdürü Efe Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Efe Bey?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Efe, soy ismim Nayır. Doğma büyüme Ankaralıyım. 24 yaşındayım.
Bu şekilde.
Bu şekilde. <laughs> Evet.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı?
Firma 2018 yılında kuruldu. İşte 6 sene falan oldu kurulalı. İnançlar İnşaat'ta. İlk başta Ankara'daydık. Sonra Hatay'a gelme düşüncemiz oldu. Hatay'a geldik. Hatay'da faaliyetlerimiz başladı. Böyle Hatay'dayız, evet.
Bu şekilde. Harika. O zaman biraz da burada yaptığımız faaliyetlerden bahsedelim. Burada müşterilerinize ve çok değerli izleyenlerimize neler sunuyoruz?
İnşaat malzemesi üzerine her türlü malzememiz elimizde mevcut. Şöyle şimdi Hatay'da serbest piyasa olduğundan dolayı malzeme fiyatları çok yüksek. Hani normal illere göre işte bir de depremden dolayı Hatay'da çok yüksek fiyatlar var. Biz ilk başta bu yüksek fiyatlardan yani vazgeçmeye bakacağız. Hani kaliteli malzeme satıp ucuz fiyata satacağız malzemeyi. Fazla hani karımız olmadan yapacağız. Hatay'ı biz sevdik. Hatay'da inşallah bizi sevmiştir. Hani Hatay'da artık bizim bir şahsi meselemiz olduğu gibi.
Kesinlikle öyle. Peki ürün yelpazemiz nelerdir baktığımızda? Tabii ki oldukça geniştir fakat biraz detaylandıracak olursak.
Tabii. Yani genelde dış cephe malzemelerimiz var, mantolama malzemelerimiz. Alçıpan grubunda bayağı bir öndeyiz, bayağı bir ilerideyiz yani. Ekstra olaraktan çimento, işte dübel, vida bu şekilde yani strafor malzemelerimiz, EPS'lerimiz, yerden ısıtmalarımız, taş yünlerimiz, cam yünlerimiz, hani hepsi mevcuttur inşaat malzemesi üzerine.
Evet.
Evet.
Bu şekilde. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde kalite oldukça önemli.
Evet.
Kaliteyi nasıl sağlıyoruz Efe Bey?
Belli firmalar vardır kalite üzerinde, belli fabrikalar vardır. Biz o fabrikalarla genelde bağlantı yapmaya çalışıyoruz. Direkt fabrikadan Kendimize getiriyoruz malzemeleri. <clears throat> Yani böyle devam ediyor.
Evet. Peki aynı derecede önemli bir husus daha vardır ki bu da güven.
Evet tabii.
Güveni nasıl sağlıyoruz?
Yani ürünlerimiz TSE'li zaten. Hani onaylı ürünlerimiz, hepsi onaylıdır ürünlerimiz. Güven de böyle bu şekilde sağlanmış oluyor.
Ki daha önceki referanslarımız da zaten ön ayak oluyor değil mi?
Ve tabii biz hani yeni bir firma değiliz. Geçmişten gelen bir firmayız veya köklü bir firmayız. İnançlar İnşaat olaraktan. Güven de zaten bu şekilde sağlanmış oluyor.
Çok güzel. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat edersiniz?
Yani şimdi şöyle, biz malzeme satarken genelde müşteriye en iyi şekilde nasıl yardımcı olabiliyorsak öyle yardımcı olmaya bakarız.
Yani müşteri memnuniyeti esaslıyız değil mi?
Tabii bizim için en önemli olan o müşteri memnuniyeti ya da hani müşteri bir daha bize gelecek mi?
Güven.
Bizde o var. Biz hani tek seferde verip gitsin değil. Biz o müşteriyi kazanmaya bakarız. Hani kendimize bağlamaya bakarız. Hep gelsin bizden alışveriş yapsın.
Hı hı.
Bizim tek amacımız bu.
Evet. Yani yaptığımız işin sonuna kadar arkasındayız değil mi?
Tabii sonuna kadar arkasındayız. Arkasında olmasak bugünlere gelemezdik.
Çok güzel. Kesinlikle öyle. Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Alışveriş sürecinden bahsedelim biraz da. Buraya şu anda bir müşteri geldi. Afaki konuşuyorum. Nasıl bir süreçle karşılaşıyor?
Evet. Yani ilk başta istediği malzemeyi öğreniyorum. Hani bilmiyorsa istediği malzemenin içeriğini detaylı olarak anlatıyorum. Hani şu malzeme şurada kullanılır diye. Bu şekilde işte o malzemeyi yüklüyoruz biz kendi aracına. Kendi aracını yükledikten sonra ödemeyi alıp uğurluyoruz.
Bu şekilde ilerliyor.
Burada birkaç tabii kalem, defter, işte ne bileyim kağıt, çakmak, eşantiyon ürünler veriyoruz. Öyle uğurluyoruz kendilerini.
Hı hı. Çok güzel. Peki hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Yani haftanın 7 günü açığız.
Hı hı.
Saat sabah 7.30 ile 8 arası açılır. Akşam da 9-10'a kadar açık, yani dükkanımız açıktır.
Harika. Telefonlarımız da 7/24 değil mi?
Tabii 7/24 telefonlarımız açıktır.
Kesinlikle öyle. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Evet.
Belki sizler rakip olarak görmüyor olabilirsiniz ama biz yine de öyle diyelim. Çok değerli izleyenlerimiz de bilir ki bizlerin en önem verdiği sorulardan bir tanesi aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Diğer firmalardan bizi ayıran en büyük özelliğimiz, biz fiyatlarımızda genelde böyle bir fark atmaya çalışıyoruz. Hani örnek veriyorum, alçıpan dışarıda 160-170 liraysa bende 150 lira, 145 lira.
Hı hı.
Biz hani diğer firmalarla böyle kendimizi ayırt ediyoruz, evet.
Farkımız mevcut. Çok güzel. Yani uygun fiyata aynen öyle baktığımızda.
Uygun fiyata kaliteli malzeme.
Peki sizce misyonunuzu tamamlayabildiniz mi?
Yani şöyle, biz misyonumuzu hiçbir zaman tamamlayamayız. Hani biz yeni projelerimiz var, yeni yapmak istediğimiz işler var. Hani bir İnançlar Holding olana kadar ya da İnançlar Holding olduktan sonra da bizim misyonumuz hiçbir zaman bitmeyecektir. Her zaman üzerine katmaya devam edeceğiz yani.
Kesinlikle öyle. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Yani düzgün bir Türkiye'de hani düzgün işler yapmak,
Hı hı.
Markalaşmak olabilir.
Markalaşmak ve inançları bir holding yapmak.
Hı hı. Evet.
Tek hani amacımız bu.
Harika ve sağlıklı bir hizmet vermek değil mi?
Tabii sağlıklı ve düzgün bir hizmet vermek bizim amacımız.
Kesinlikle öyle. Peki biraz da izleyenlerimizi bilgilendirelim Efe Bey.
Tabii.
Bir malzeme alırken en çok dikkat etmemiz gereken konular nelerdir?
Öncelikle şöyle, aldığımız ürünün hani TSE'si var mı? Yani bu ürün onaylı bir ürün mü? Ona bakarız. Kaç dansite, yani yoğunluğu kaç? Ona bakarız. Ürünün markasına bakarız. Yani genelde hep böyle alınıyor. Ürünün markası, işte dansitesi, TSE var mı üründe, yok mu?
Hı hı. Hı hı.
Kalitesi, hep bunlara bakılıyor yani kalınlığı, inceliği.
Evet.
Böyle.
Hı hı. Yani güvenilirliği ve kalitesi ön planda değil mi?
Tabii, tabii.
Kesinlikle öyle.
Ön plan.
Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Yani kaliteli ve güvenli alışveriş yapmak istiyorsanız buyurun, her zaman kapımız açık değil. İlla almanıza gerek yok. Gelip bir çayımızı içebilirsiniz, yemeğimizi yiyebilirsiniz, ürünlerimize bakabilirsiniz. Hani
Buyursunlar gelsinler değil mi?
yani buyursunlar gelsinler. Bizim kapımız herkese açık her zaman.
Kesinlikle öyle. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Tabii. Bir İnançlar İnşaat diye bir tane Instagram hesabımız var.
Hı hı.
Budur. Google'a yazdığımız zaman da çıkıyor zaten.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcut değil mi?
Evet.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, Efe Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.